Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün iki adet Fiorino aracı inceleyeceğiz. Birisi en full'u, birisi en boşu. Aralarında sadece on beş bin T L'lik bir fiyat farkı var. Şimdi hep beraber izleyelim. Mavi aracımız en full modeli. Gördüğünüz gibi zaten kendini belli ediyor. Kromlarıyla, çelik jantıyla, üstteki bu çıtasıyla gördüğünüz gibi piyano bilek kapı kolları, kumaş kaplı gördüğünüz gibi bu kapımız ve burada su, bardaklık gibi şişelerinizi bırakabilirsiniz. Yine ayrıca piyano bilek, cam açma tuşlarımız, elektrikli aynamız mevcut ve koltuk ısıtmamız da gördüğünüz üzere bu aracımızda var. Şoför koltuğu ve diğer koltuklar aynı bu şekilde. Rahat bir e, kumaş kaplı, derisinin hissiyatı yumuşacık. Deri değil ama e, şey o direksiyon gördüğünüz gibi e, beş ileri bir geri aracımız, manuel klimamız mevcut ve Fiat arabalarında olan multimedya sistemimiz de mevcut ve orada bir kolçamız var. Karartılmış dikiz aynamız da var. Işıklandırmamız yine ayrıca var. Buradaki torpido gözümüz çok büyük değil, çok da ufak değil. İhtiyacımızı görecek kadar. Multimedya ekranımızı test ediyorum. Hassasiyeti gayet iyi. Hoparlörler, hoparlörler de gayet iyi arkadaşlar. Orada ben test ettim. Manuel gördüğünüz gibi klima ve araca kırmızı dikişler gayet hoş bir hava katmış diyebilirim. Ve koltuklarda da var tabi. Yol bilgisayarımız, sayaçlarımız, far ayarlama yerlerimiz ve şurada da ufak bir cebimiz mevcut. Şimdi arka tarafa geçiyorum. Arka taraftan da şöyle bir görüntümüz var. Gerçekten bir ticariye göre baya bir iyi içi bence.
Gayet de rahat ve ferah içi. Geniş, yüksek, gördüğünüz gibi rahat rahat oturabiliyorum. Araba gerçekten çok hoş bir renge sahip. Ticari olduğu için arkadaşlar aracımız hem yüksek hem de geniş. Tabi böyle olunca bagajımız da geniş ve koltuklarda yatırabiliyoruz. İlk yardım setimiz herhalde. İçini açamadım ama büyük bir ihtimal olabilir. Koltuklarımız yatıyor. Daha fazla eşya al- alabilir. Eğer ki aracı ticari için alacaksanız şuradan tutuyorsunuz. Şu ip gibi bir şey koymuşlar. Şöyle de bir kapatıyorsunuz. Ağırdı gerçekten arka kapısı. Şimdi en dolusundan en boşunu geçelim. Gördüğünüz gibi jantlarımız teneke jant, kapaklı. Önden de şöyle bir görüntüsü var. Rengi ama çok tatlı bir renk olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şoför koltuğuna bir geçelim. Gördüğünüz gibi sert plastik her tarafı. Yine elektrikli aynalar mevcut. Koltuk ısıtma maalesef ki bu aracımızda yok. Direksiyonumuz da yine yumuşak ama öteki kadar yumuşak değildi. Vitesimiz gördüğünüz gibi gayet mat bir siyah. on iki voltluk çakmaklık girişimiz ve U S B girişi. Aynısı o diğer araçta da vardı herhalde. Ben dikkat etmedim büyük bir ihtimalle ama vardı diye düşünüyorum. İçi şeyi aynı zaten. Sadece bir donanım farkı var arkadaşlar. Hani öyle aman aman bir fark yok. Ama on beş bin T L'lik bir fark var arasında. Hepsi aynı zaten. Diğer araca aracı baktığımız için şu araç baya bir boş yani. Gördüğünüz gibi.
Seslendirmeyi sonradan ekledim arkadaşlar ben. Ee, oradayken baya bir ses vardı. Yoğundu çünkü. Fiat yeni araba çıkardığı için seslendirmeyi sonradan ekledim. Çok fazla gürültü olmasın diye. Şaft tünelimiz e, öyle çok yüksek değil ama az da değil. Arkada oturan biraz zorlanabilir. Orta koltukta oturan. Bagajına bakıyorum. Yine aynı bagajda burada da var. Kasaları aynı zaten arkadaşlar. Sadece içindeki donanım olarak farkı var. Gördüğünüz gibi iki araç da yan yana. Sizce hangisini tercih edersiniz? Oradayken ben fiyat aldım. Fiyatı baya bir uygundu. Hatta ben şaşırdım. Ama internet fiyatıyla hiç alakası yok. Ee, size de şu anda fiyat vermek istemiyorum. Ama eğer ki böyle bir araç tercih etmek gibi bir şey aklınızda varsa bence bir gidip fiyatını alın. Araba gayet hoş ve güzel ve donanımlı. Yıl sonu kampanyası herhalde. Araç gördüğünüz şekilde. Aralarında sadece on beş bin T L bir fiyat farkı var. Sizce alınır mı? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.